Hünkar Yaman Çukurova için çok kıymetliydi. Onlarca çocuk okuttu. Sayısız kadına iş verdi, aş verdi.
Hanımlar, bundan sonra derneğimizin birinci vazifesi Hünkar Yaman'ın adını yaşatmak olmalı.
Öyle öyle. Bu derneğe Hünkar Yaman'ın katkıları çok büyük.
Yengemin göz bebeğiydi bu dernek. Canım benim. Nurlar içinde yatsın.
Hanımlar, e, bir şey teklif etmek istiyorum. Merhum Hünkar Hanım için bir bağış yemeği düzenlesek keşke. Ve onu da e, köy okullarına bağışlasak. Nasıl fikir?
Çok iyi olur. Yengemin anısına mı?
Evet. Yani e, haklısın, itiraf etmek gerekirse bizim aramızda bir takım husumetler oldu. Ama çok üzüldüm. İnanılmaz asil, inanılmaz kıymetli bir hanımdı. Sizin kadar üzüldüm, inanın bana.
Sen öldürdün annemi.
Anlamadım.
Annemi sen öldürdün.
Sen beni böyle alçakça bir suçla nasıl itham edersin?
Ederim, ediyorum. Sen öldürdün Hünkar Yaman.
Senin ne dediğini kulakların duyuyor mu acaba Züleyha?
Ben senin ne mal olduğunu çok iyi biliyorum Beyci Hekimoğlu. Niye bunu yaptığını da çok iyi biliyorum.
Neden?
Neden biliyor musun? Annem Fekeli ile evlenecekti. Fekeli'nin konağına yerleşecekti. Seni yerinden edecekti değil mi? Bu yüzden yaptın değil mi? Nasıl yaptın? Ne dedin de o ücra köşeye getirdin annemi bilmiyorum ama bulacağım. Bulacağım.
Sen herhalde kimi tehdit ettiğinin farkında değilsin Züleyha. Ben öyle Çukurovalı kadınlara hiç benzemem. Ve seni
Beni ne? Ne beni, beni ne? Beni de mi öldüreceksin? Daha önce denedin değil mi? Başarılı olamadın ama. Yine başarılı olamayacaksın. Annemi senin öldürdüğünü ortaya çıkaracağım. Bütün Çukurova şahidim olsun. Annemin kanını yerde bırakmayacağım. Adalete kendi ellerimle teslim edeceğim seni. Hürriyetinin tadını çıkar. Yakında parmaklıklar ardında olacaksın çünkü.
çok şaşkınım. Ne kadar ayıp. Hı.
Züleyha. Merhaba. Sen bir şey mi biliyorsun? Bir şey mi gördün? Bir şey mi duydun? Bak, ne olur bir şey biliyorsan bana söyle. Zaten hünkârın yokluğuna kalbim dayanmıyor. Söyle ki ufacık bir dermanım olsun. Ona kıyanı bileyim. Onu kendi ellerimle adalete teslim edeyim.
Bilmiyorum Ali Rahmet Bey. Ne bir şey duydum ne de gördüm.
Ama öyle dedin. O zaman niye niye suçladın Beycan'ımı?
Elimde bir kanıt yok Ali Rahmet Bey. Ama eminim onun yaptığına. Bunu anneme ondan başka hiç kimse yapmış olamaz çünkü.
Peki ya o değilse Züleyha? Ya günahını alıyorsa?
Günahını alıyorsam günü gelince Allah'a hesabımı veririm Ali Rahmet Bey. Ama o güne kadar bu kadının rahat rahat sefa sürmesine izin veremem. Uykuları kaçsın, huzuru kaçsın eğer bunu o yaptıysa. Yapmadıysa uyur zaten.